Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle közlenmiş kırmızı biber turşusu kuracağız. Yani kapya biber olarak da biliniyor. E, aldığım biberleri en başta e, beyaz sirkeli suda bir saat, bir buçuk saat kadar beklettikten sonra e, saf suyla sirkeli suyunu akıtıp güzelce yıkadım. E, şu anda biberlerimi közleyerek işleme başlıyorum. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. E, ben böyle biberlerimi e, ateşte közlüyorum ocak üstünde. O turşunun içinde isli tadını çok seviyorum. Bence güzel yakışıyor yani. E, böyle hem her zaman salata yapmak istemediğinizde yoğurdun ve turşunun yanına ekstradan bir seçenek oluyor sizin için. Şu anda son biberimi közlüyorum. Daha önceki biberlerimi bir kenarda soğumaya bıraktım. Bu biberim de közlendikten sonra diğer aşamaya geçiş sağlayacağım. Evet arkadaşlar, e, tüm kapya biberlerimi gördüğünüz üzere hepsini közledim e, ve soğudular şu anda. E, diğer malzemelerimi de size başlamadan söyleyeyim. E, bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı sıvı yağ, e, bir avuç kadar sarımsak. E, ben bu sarımsakları ayıklayıp kavanozun içinde saklıyorum ya da dondurucuya atıyorum. Böyle turşu kuracağım zaman ya da yemek yapacağım zaman pratik oluyor ve benim için de çok kolaylık sağlıyor bu. E, şu anda közlenmiş kapya biberlerimin kabuklarını soyup hepsini teker teker küçük küçük jülyen halinde doğramaya başlayacağım. İyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, ocakta közleyip kabuklarını soyduğumuz kapya biberlerin içindeki çekirdeklerini de çıkardık. Ee, şu anda jülyen jülyen kesme aşamasına geçiyoruz. Ee, biberleri kestikten sonra size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, biberleri kestikten sonra e, ben bu turşuda maydanoz sevdiğim için e, yarım demet de maydanoz doğradım. E, sıvı yağsını ekliyorum. Sirkesini ekliyorum. E, ve sarımsaklarını ekledikten sonra e, turşumu şöyle güzelce bir karıştırıyorum.
Merhaba arkadaşlar. E, turşumu tamamladım. E, benim yaklaşık bir kilo ya da bir buçuk kilo kavanoz çıktı yanlış tahmin etmiyorsam. E, ben son anda içerisine yarım demet maydanoz da ekledim. Onun dışında e, size söylediğim malzemelerin hepsi var. E, bir de ben kendi damak zevkime göre e, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yani siz daha tuzlu seversiniz ya da daha tuzsuz, hatta hiç tuz atmayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi ben bu miktara bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yani şu anda turşumu yaptım. Ee, yaklaşık iki hafta, iki buçuk hafta sonra e, açıp deneyeceğim turşumu. E, bunu fazla bekletmenize gerek yok. Çünkü biberleri e, biraz ateşte közlediğiniz için normal turşulara göre biraz daha erken oluyor. E, içinde hiç su yok. Sadece sıvı yağ ile yaptım. Size iyi seyirler, bize afiyet olsun. Hayırlı günler, görüşmek üzere.